Merhabalar. Yılbaşına özel bir hediye çalışma yapmayı seçtim. Ve, e, bu hediye çalışmayı da istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Yani otuz bir Aralık'ta yapmanıza gerek yok. Daha sonradır belki zamanı, o zaman da yapabilirsiniz. E, ilk başta Theta Healing tekniğiyle bir alan temizliği yapacağım. Daha sonrasında da Cinandıran arındırma sistemi ya da JAAS tekniği diye duyduğunuz, belki duymuşsunuzdur. E, onunla bir çalışma yapacağız. Özellikle Cinandıran arındırma sistemi ile alakalı uyarılarım var. Onları söyleyeyim başlamadan önce. Ee, size çalışma sırasında üç kere tık diyeceğim. üç kere tık dediğimde alnınızın ortasına istediğiniz bir parmağınızla üç kere tık yapmanız yeterli. Bu, e, yüksek benliğin, ben, benliğe diyoruz ki bana bu bilgileri verdiğin, bu değişimi, e, gösterdiğin için teşekkür ederim. Bu şifalanmayı gösterdiğin için teşekkür ederim diyoruz. Duyduğumuzu, orada çıkan şeyleri duyduğumuzu belirtiyoruz. Ya da şu şekilde de görebilirsiniz. Cinandıran <laughs> özellikle o şekilde e, bir, e, açıklama yapmıştı. Normalde konuştuğumuzda an-, karşı tarafı dinlediğimizi belli etmek için hı hı deriz. Dinlediğimizi bir şekilde belli ederiz. Bu esasında yüksek benlikten gelen bu cevapları duyduğumuzu gösteriyor de, diye, e, böyle bir açıklama yaptı. Ve, e, çok da önemli. Üç kere tık yapmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Zaten hatırlatacağım bol bol. Ve daha sonrasında da şöyle bir uyarım daha var. Burada çıkan dosyalarla ilgili herhangi bir yere bir şeyler yazmayın. Düşünmeyin. Bunların hepsi işleme süresini, o değişimi, e, uzamasına, işleyiş süresine, şifalanmayı etkiler. Sadece ve sadece sevgiyle alın ve kabul edin. Bu kadar yapacağınız. Ve şimdi ilk başta Theta Healing tekniğiyle bir alan temizliği yapalım ki şöyle güzel bir alan enerjisiyle devam etsin. Evet, şimdi eller, ayaklar herhangi bir şekilde çapraz olmuyor. Ee, oturur pozisyonda olun muhakkak ki. Yatmayın, uzanmayın. Yani tabii uzanmak zorundaysanız, öyle bir elzem bir durum varsa tabii ki de, e, yatıca, yatarak dinleyebilirsiniz. Amaç burada tamamen burada olmanız, bu çalışmada olmanız. O sebeple oturarak diyoruz. Ve şimdi gözler kapalı. Nefes alıp verin ve rahat bırakın kendinizi. Kalp atışınıza odaklanın nefes alıp verirken.
Tepenizden başlayarak negatif enerjinin ayak tabanlarına doğru akıp gittiğini görün, hissedin. Ve ayak tabanlarınızdan pozitif bir enerjinin vücudunuza girdiğini, girdiği yerleri parlattığını hissedin. Tüm çakralarınızı da aynı zamanda dengeliyor, şifalandırıyor, yukarı doğru çıkıyor. Ve tepenizde bir enerji topuna dönüşüyor. Ve siz bu enerji topunun içine giriyorsunuz. Ve istediğiniz renkte görebilirsiniz o enerji topunu. Ve ilk önce bulunduğunuz yerden yükseliyorsunuz. Yüksel, yüksel. Bulunduğun evden yükseliyorsun. Hisset bunu. Gör, hisset, imgele. Bulunduğun bölgeden yükseliyorsun. O kadar çok yükseliyorsun ki dünya ayaklarının altında kalıyor ve yükselmeye devam ediyorsun. Gezegenler geçiyor yanından, sen süzülerek yükseliyorsun. Galaksileri geçiyorsun. Etrafta hiçbir şey kalmayacak kadar yükseliyorsun. Ve şimdi karşına beyaz parlak ışıklar çıkıyor katmanlar halinde. Onların içinden süzülerek yüksel. Altın sarısı ışıklar çıkıyor. Onlar da katmanlar halinde. Onların da içinden süzülerek yükseliyorsun. Ve şimdi karşına jölemsi kıvamında gökkuşağı renginde bir madde çıkıyor. Onun da içine gir. Renk değiştirdiğini görebilirsin. Yükselmeye devam et. Ve şimdi karşına incimsi beyazlıkta yanar döner çok güzel parlak bir ışık çıkıyor. O ışığın içine gir. Işık ile bir ve bütün olduğunu hisset. Ve o ışığın geldiği bir pencere görüyorsun. O pencereden içeri gir. Artık enerji topundan çıkabilirsin ve huzurlu bir ortamda olduğunuzu hissedin şu anda. Artık Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin olduğu yerdesiniz. Nefes alıp verin ve her nefes alıp vermenizde vücudunuzdaki tüm hücrelerin şifalı ve mutlu ve Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle dolduğunu hisset, parlıyorsun, hisset.
Bu kaydı izleyecek olan herkes için bu niyetleri Allah'ım. Her şeyin yaratıcısı şimdi en iyi ve en yüce şekilde bizlere hizmet etmeyen, boş gezen hafızalar ve hatıralardan arınmayı talep ediyoruz. Evet demeniz yeterli. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Bunlar bize ait olmayan inançlar, bazen kolektifle alakalı, bazen bir şarkı sözü dahi olabilir. Onları alıyoruz, kabul ediyoruz. Bunlardan arınmalıyız. Öyle değil mi? Bunlar bize fazlalık. Şey, şöyle bir şey geldi bununla ilgili <laughs> ve bir anda, çünkü hani gitmiyor bir türlü. Bunlar bana lazım, neden lazım <laughs> diye böyle bir akışta, neden lazım ki, nasıl besliyor acaba diye böyle bir şey baktığımda akışta gelen e, enerjisel bilgiler şu şekilde, akışta gelen bilgi. Bunlar giderse dışlanırım. Evet. Boş gezen hafızalar ve hatıralar, bize ait olmayan inançlar giderse dışlanırım düşüncesi var. Ve bunun değişim ve dönüşümleri yapılsın mı? Evet demeniz yeterli. Ve yerine her zaman kabulde olduğunuzu bilmenin, her zaman kabul edildiğinizi, anlayışla karşılandığınızı bilmenin, kendi duygularınız, düşüncelerinizi yaşadığınızda da, hayatınızda bu şekilde devam ettirdiğinizde de güvende olduğunuzu, kabul edildiğinizi, anlayışla karşılandığınızı, şefkat gördüğünüzü bilmek ister misiniz? Evet demeniz yeterli. Bunların hepsinin mümkün ve güvenli olduğunu, bunlara doğuştan izinli olduğunuzu, layık olduğunuzu ve hakkınız olduğunu da bilmek ister misiniz? Evet demeniz yeterli. Yaradan tanımıyla ve perspektifiyle sizlere yükleniyor. Varsa alanımızdaki tüm kararsız ruhlardan, varsa isimleriyle düşenler Yaradan'a gönderilsin. Evet demeniz yeterli. Teşekkür ederiz Allah'ım. Oldu, oldu, oldu. Bunlar negatif enerji formları olarak görebilirsiniz bunları. Ee, varsa alanımızda göz, nazar, ah, lanet, kanca, tüm psişik ataklar, psişik saldırılar, bunlar da Yaradan'a gönderilsin mi? Evet demeniz yeterli.
Bizlere hizmet etmeyen radyasyon ve ağır metaller, bunlardan da arınalım mı? Evet demeniz yeterli. Her şeyin yaratıcısı Allah'ım şimdi en iyi ve en yüce şekilde tüm boşluklar Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle dolsun. Tüm bu değişenler, her yer, alanımız Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle dolsun Allah'ım. Evet demeniz yeterli. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Ve her şeyin yaratıcısı Allah'ım şimdi en iyi ve en yüce şekilde birazdan yapacağımız cinanların arındırma sistemiyle yapacağımız çalışmayı yedinci seviyede ve senin rehberliğinle gerçekleşsin. Bize rehber ol, bize yol göster ve her zaman yanımızda olduğunu hissettir ve tüm seviyelerden bizi koru. Teşekkür ederiz Allah'ım. Oldu, oldu, oldu. Ve şimdi cinanların arındırma sistemiyle devam ediyoruz. Gözlerinizi hafiften açabilirsiniz. Birazdan yine kapattıracağım. Ee, şöyle dosyalar üzerinden ilerleniyor. O sebeple fazla takılmayın. Çünkü bazı e, kelimeler, bazı cümleler bize çok anlamsız gelebilir ama Yaradan'la yüksek benliğin konuşması olarak algılayabilirsiniz. Bazıları da metaforik olacak ki çıktığında söyleyeceğim şu anlamada geliyor, geliyor olabilir diye. O sebeple fazla takılmayalım. Biz şifalanmaya açık olalım, değil mi? Şimdi gözlerimizi kapatacağız. Ee, omurgamızın ön yüzünde, hemen şöyle omurgamızın şöyle ön yüzünde bir ışık e, nehri, nehir olarak görebilirsiniz. Şelale gibi görebilirsiniz. Bir ışık şelalesi görün. Orası bizim ilahi hattımız. Birazdan oraya bir bağlanacağız ve çalışmaya başlayacağız. Evet, gözlerimizi kapatalım. Ve yüksek benliğim enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak bütün enerjimi ve farkındalığımı omurgamın ön yüzünde bulunan ilahi hattıma nazikçe ve sıkıca sabitlemeye davet ediyorum. Nefes alın ve nefes verirken o şelalenin içine girdiğinizi ve kendinizi oraya sabitlediğinizi hissedin. Üç kere tık ve niyetle devam ediyorum. Gözler kapalı olsun. Her şeyin yaratıcısı Allah'ım şimdi en iyi ve en yüce şekilde bizleri sana emanet ediyoruz. Ve bizim yükselişe giden yolumuzu engelleyen her türlü şeyin ve tüm şeylerin kaynağına götürmemizi talep ediyoruz.
Hayallerimizin tezahürü, hayallerimizin gerçekleştiğini görmemiz için neleri görmemezlikten geliyoruz? Görmediğimiz, farkına varmadığımız hangi duygular var? Bunların şifalanmasını talep ediyoruz. Bunların nazikçe şifalansın, şifalanmış olarak hayatımıza dahil olmasını ve hayallerimizin tezahürünün rahatlıkla, kolaylıkla, keyifle hayatımıza dahil olması. Bunları görmemiz, şahitlik etmemiz. Allah'ım senden bunların kaynağına götürmemizi talep ediyoruz ki bunları yaratılmış oldukları yerde Ee, ileri ve geriye doğru tüm gerçekliklerde ve zaman uzay sürekliliğinde bizlerin ruhunun en yüksek iyiliği için ve tüm var olanın en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Bizim değil, senin iradene göre olsun. Üç kere tık. Evet, alnınız ortasına üç kere tık. Teslim etmeyiz. Evet. Gözlerinizi açabilirsiniz bu sırada. Peki bu konu hakkında çalışma izni var mı? Evet. Peki anahtar dosyalar var mı? Evet. Anahtar dosyalar birinci sayfa, ikinci sayfa, ikinci sayfa, birinci çeyrek, ikinci çeyrek, ikinci çeyrek, birinci satır. İkinci sayfa, ikinci çeyrek, birinci satır. Onur dosyasına yönlendirdi. Yüksek benliklerden bu en oradayız biz. Bu cevapları kas testiyle oradan alıyorum esasında. Evet, onur dosyasına gidiyoruz. Üç kere tık bu bilgi geldiği için ve onur dosyası bakalım bize ne diyecek. Doğruluk, kendine güven ve onurla ilgili sorunlar. Bu bilgi dosyasından bunları alacağız. Bakalım ne gelecek? Teslim etmeyiz. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, üçüncü çeyrek, birinci satır. Hmm. Cinsellik veya yaratıcılıkla ilgili sorunlar itibar veya gücünüzü etkilemekte. Üç kere tık, şifalansın. Evet, bunlar bazen kaynakla da alakalı oluyor. Zaten oraya geleceğiz. Takılmıyoruz burada çıkanlara. Sadece değiştiğini bilerek bunlar ortaya çıktı, yaşasın, değişiyor diyerek sevgiyle kabulde olun. Teslim edemeyiz. Başka anahtar dosya var mı? Var. Birinci sayfa, ikinci sayfa, ikinci sayfa, birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, üçüncü çeyrek, birinci satır, ikinci satır. İkinci çeyrek, ikinci sayfa, ikinci çeyrek. Üçüncü çeyrek, ikinci satır. Evet. Bir anda unuttum neydi? Üçüncü çeyrek, ikinci satırda. Evet, kimlik dosyası üç kere tık. <clears throat> Kimlik dosyası.
Bakalım kimlik dosyasından bize hangi bilgiler gelecek? Teslim etti miyiz? Kimlik dosyası birinci çek, ikinci çek, üçüncü çek, dördüncü çek, dördüncü çek, birinci satır, ikinci satır. Kimlik beslenmeyi alamamakta. Üç kere tık. Herhangi bir mesela sevgi olsun, değer olsun, bunları, bunlar bizi besliyorsa, her ne besliyorsa bizi kısacası bunları almıyormuşuz. Şifalansın. Çok güzel. Çok güzel geldi. <clears throat> Teslim etti miyiz? Peki. Başka anahtar dosya var mı? Birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa, dördüncü sayfa, dördüncü sayfa, birinci çek, ikinci çek, üçüncü çek, üçüncü çek, birinci satır, ikinci satır, dört, üç, iki. dört, üç, iki. Çıkmaz dosyası. Üç kere tık. Bakalım bakalım. Nasıl bir çıkmazdayız? Gücümüzü kötüye kullandığımız veya maddi şeylere dolanıp kalmamıza izin verdiğimiz zaman yaratılan kapana kısılmışlık ve hoşnutsuzluk labirenti içinde oluruz. Bakın bu bilgi dosyasından bize neler gelecek. Çıkmaz dosyası birinci çek, ikinci çek, üçüncü çek, üçüncü çek, birinci satır. Sağlıksız veya kendini imha etmeye yönelik eğilimler kişiyi dolanmışlığa itmekte. Üç kere tık şifalansın. Evet. Bakalım başka teslim ettiğimiz başka anahtar dosya var mı? Var. Birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü, üçüncü sayfa, birinci çek, birinci çek, birinci satır. Üç, bir, bir. Bakalım bakalım. Yük. Yük dosyası. Üç kere tık. Bakalım neleri yük ediyoruz acaba kendimize. Hangi yüklerimiz var? Kişiye ağırlık yapan bastırılmış duygular bakalım neymiş. <laughs> Teslim etti miyiz? Yük dosyası birinci çek, ikinci çek, üçüncü çek, dördüncü çek, dördüncü çek, birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır. Travmatik olay kişinin duygularını parçalayıp kapatıyor. Üç kere tık. Şifalansın her neyse. Teslim etti miyiz? Evet, başka anahtar dosya var mı? Başka anahtar dosyamız yok. Kaynağa gidiyoruz. Bakalım kaynak neymiş? Teslim etti miyiz? Evet, kaynak dosyası. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, ikinci çeyrek, birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır, dördüncü satır. Kayıp ata. Üç kere tık.
Şimdi bu kayıp ata, şuradan okuyayım daha kolay olacak. Yani büyük bir ihtimalle travmatik bir olay yaşamış bir atadan bahsediyoruz. Saklanmış bir atamız var. Ee, bu şey sırada birinci modülün kitapçığı orada var. Ha. Ee, kayıp ata, saklanmış ata. Bu durumda bu ata bulunmak, hatta yardım edilmek istemiyordur. Genellikle yaşarken o kadar kötü bir şey yapmış olduğuna karar vermiştir ki kendisini saklamıştır. Soyu, nesli ve cinsiyeti bulun diyor. Tabii ki de şimdi soralım ama büyük bir ihtimalle aynı cinsiyette olmayabilir. Bakalım bakalım. Kayıp ata, bu e, izleyecek olan herkes, her kime katkı olacaksa herkes için bu kayıp atanın cinsiyeti aynı mı? Peki nesli aynı mı? Soyu aynı mı? Hayır. <laughs> Sadece bunu bilmemiz yeterli. Yardım istemeyen bir atamız var. Bayağı bir zor zamanlar geçirmiş aslında. Ee, büyük bir ihtimalle saklanmayı seçmiş. Evet. Şimdi olguya bakacağız. Olgu da yol açtığı yaralar, kriz durumları. Bakalım neler olmuş, neler, e, nasıl içsel olarak e, zorluklar yaşanmış. E, kaynakla alakalı oluyor büyük bir çoğunluğunda ama biz de ona rezone olduğumuzdan dolayı belli şeyler yaşıyoruz. Yani e, tepkiler, hisler, o enerjisel olarak bizde de oluyor. Onlardan şifalanacağız. Teslim ettiğimiz peki olgu dosyası birinci çek, ikinci çek, üçüncü çek, üçüncü çek, birinci satır. Kandırma. Diğerlerinin kişinin kim, ne olduğunu, gerçekte ne yaptığını bilmemesi. Üç kere tık, şifalansın. Teslim ettiğimiz başka olgu var mı? Birinci çek, ikinci çek, ikinci çek, birinci satır. Finansal veya cinsel zalimlik. Üç kere tık. Teslim ettiğimiz. Başka olgu var mı? Birinci çek, ikinci çek, üçüncü çek, üçüncü çek, birinci satır, ikinci satır. İktidarsızlık veya cinsel soğukluk, seks istememe, finansal başarısızlık. Üç kere tık, şifalansın. Başka olgu var mı? Başka olgu yok. Ruh bu duruma nasıl bir tepki vermiş? Ruh tepkisine bakacağız şimdi. Teslim ettiğimiz ruh tepkisi. Birinci çek, ikinci çek, üçüncü çek, dördüncü çek, dördüncü çek, birinci satır, ikinci satır. Olgudan dolayı kişinin hayatta kalma yeteneği zarar gördü. Üç kere tık, şifalansın. Bu çıkan olgular mı? Başka olgu var mı? Yok. Tamam. Peki şimdi arınmalara geçiyoruz. Yani kaldırılan etkilerin yerine olumlu niyetleri koymaya yönelik kolaylaştırıcı işlemler. Bakalım neler olacak. Teslim ettiğimiz arınma dosyası. Birinci sayfa, ikinci sayfa, ikinci sayfa, birinci çek, ikinci çek, üçüncü çek, üçüncü çek, birinci satır.
Hmm. Kaynak kalbini Tanrı'ya versin ve Tanrı onu temizleyip iade etsin diyor. Üç kere tık. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Sadece niyette de bulunabiliriz bu sırada. Şey diyebiliriz. Her şeyin yaratıcısı Allah'ım, şimdi en iyi ve yüce şekilde kaynağın kalbinin temizlenmesini talep ediyoruz. Ona Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin böyle nurunun yağdığını görebilirsiniz. Kaynak o neydi, kayıp atamıza bir atayı görebilirsiniz bu sırada. O sırada belki e, gözünüzde canlanabilir. Bir şey canlanmıyorsa da orada silüet olarak görebilirsiniz. Ve Yaradan'ın nuru onun üzerine yağıyor. Ve esasında orada kalbi, kim bilir nasıl e, zorluklar yaşamış, küsmüş belki de o kalbi, o temizleniyor şu anda. İşlem gerçekleşti. Yüksek benlik düzeyinde imgelemeyi bitirdiğinizde üç kere tık yapabilirsiniz. Evet, başka arınma var mı? Teslim ettiğimiz başka arınma var mı? Başka arınma yok. Hmm. Peki, çözülüm gerçekleşti mi? Evet, üç kere tık. Devam seansı var mı? Evet, devam seansı var. Peki gün mü? Gün. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı gün şey var, altı gün sonra devam seansı olacak. İşleme süresi var. Aynı zamanda da altı gün. Peki. Teslimiyette miyiz? Ev ödevi var mı? Evet, ev ödevimiz var. Birinci çeyrek, birinci çeyrek, birinci satır. Uykuya dalmadan önce günün olaylarını gözden geçir ve her birini kutsa diyor. Üç kere tık. Yani ev ödevimiz altı gün boyunca uykuya dalmadan önce günün olaylarını gözden geçireceğiz ve hepsini esasında teşekkür edeceğiz, şükredeceğiz. Onları, oradaki güzellikleri görmeyi seçelim. O şeyde, e, bu durumda böyle o, o günkü olaylarda ne kadar negatif olsa dahi orada size hizmet eden, size farkındalık sağlayan bir kısım oldu. Onları görmeye çalışın. Evet, altı gün boyunca ödevimiz bu. Teslim etti miyiz? Peki bu çalışmanın armağanları var mı? Var. Birinci çek, ikinci çek, üçüncü çek, üçüncü çek, birinci satır, ikinci satır. Birliğe bağlanma. Kendindeki, diğerlerindeki, Tanrı'daki ve tanrısal plandaki güzelliği görebilme çok güzel. Üç kere tık. Başka var mı? Teslim etti miyiz? Başka var mı? Yok. Peki öyleyse. Her arındırmayı gerçekleştiren şükürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın.
Başınızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepenizden içinize akan her şeyin yaratıcısı o sevgisini hissedin, duyumsayın. Onun içinize akmasına, ilahi hattınızı, beden devanızın ilahi hattını doldurmasına ve böylelikle oradaki tüm çakraları da şifalandırmasına, dengelemesine, hizalamasına izin verin. Onları her birini şifalandığını imgeleyin, bu sırada hissedin. Oh, Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin içinize akmasına ve hepsini, bütün hücrelerimizi kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçimizden dışarıya akarak duygusal, düşünsel ve ruhsal bedenlerimizde, yani auramızda doldurmasına izin verin. Şimdi Tanrı'ya, meleklerimize, öğretmenlerimize ve rehberlerimize teşekkürlerimizi sunalım. Yüksek benliğimize, bedenimize ve onun yüksek benliğine, takımımıza ve beden devamımızın takımına teşekkürlerimizi sunalım. Derin bir nefes al. Sevgiyle, şükürle, teşekkürle kalbinden nefesini ver. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, tüm referans noktalarımızın ve ızgaralarımızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığımızın tüm sistemlerin düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesi ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve bizim gökkuşağı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül durumumuz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyoruz. Öyle olsun ve öyledir. Üç kere tık. Alanlarımızdan da çıkıyorum. Şifa olsun hepimize. Güzel bir çalışmaydı. Altı gün sonra ben altı gün belki belki yedi gün olur. Tekrardan paylaşımda bulunacağım. E, takipte kalın yani, ondan dolayı <laughs> tekrar devam seansını yapacağım. Güzel bir yıl geçirmeniz dileğiyle, hayallerinizin gerçekleştiği, onlara şahitlik ettiğiniz bir yıl olsun. Güzelliklerle dolu olsun. O bazen direnç gösterdiğimiz bazı durumlar oluyor ya, onları da böyle rahatlıkla bırakabildiğimiz bir yıl olsun. Hep böyle güzelliklere, mucizelere şahitlik ederiz inşallah. Yani yalnız şunu e, muhakkak ki hatırlatmak istiyorum ki ev ödevinizde de o çıktı. Negatif olaylarda dahi oradaki güzelliği görmeyi seçin. Hani her şerde bir hayır vardır derler ya, vardır bunun da bir hediyesi, bir hayrı diyerekten onları görmeyi seçin. Ee, bu boşuna gelmedi bu ev ödevi bize, değil mi? Bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün? Görüşmek dileğiyle. Öpüyorum hepinizi. Güzel bir yıl geçirmeniz dileğiyle.